Mahur? Ne oldu?
İlhan abimle babam hapisten kaçmışlar abi.
<laughs> Babamla İlhan hapisten kaçarken düşünebiliyor musun? Bir hayal et lütfen.
Ya abi ne diyorsun? Ne diyorsun? Firuzan aradı şimdi. Gerçekten hapisten kaçmışlar. Polis her yerde onları arıyormuş. Üstelik İlhan abim de yaralıymış.
Ne? Nasıl yaralıymış ya?
Bilmiyorum, hapiste yaralamışlar. Sonra da hastaneye götürmüşler. Onlar da hastaneden kaçmış.
Tamam tamam sakin ol. Ne zaman kaçmışlar?
Dün. Abi ne olacak şimdi? Ne olacak? Nasıl çıkacağız bu işten?
O kadar suçun üstüne. Yakalanırlarsa kesin müebbet yerler. Bir dakika, bir dakika. Sonuçta hala yakalanamamışlar. Demek ki sağlam bir yerde saklanıyorlar. Bak sakin olacağız, bekleyeceğiz. İlla ki bir haber gelecektir.
Yani iyi de ne, neden, neden, nasıl böyle bir şey yaparlar ki?
Dedin ya işte içeride yaralamışlar diye. Demek ki geri dönseler öldüreceklerdi. O yüzden kaçtılar herhalde.
Ya iyi de nereye kaçacaklar abi? Nereye gidecekler ki? Nereye gidebilirler?
İnşallah çoktan yurt dışına kaçmışlardır. Baya baya hapishaneden kaçmışlar yani. <laughs> Özür dilerim bir tane. Gerçekten sinirim bozuldu. Mahur
Maraşlı da gitti.
nereye gitti?
Bilmiyorum. Git dedim gitti.
Sen git dedin. Maraşlı'ya.
Bir şeyler saklıyor benden. Hissediyorum, başından beri hissediyorum. Sen de öyle deyince ben de dayanamadım işte, ya anlat ya da git dedim.
O da gitti.
Aynen öyle.
Ne zaman bırakacaksınız bizi?
Sen hapishaneden kaçmadın mı? Ne bu acele? Yetişmen gereken bir yer mi var? Misafirliğe mi gideceksin?
O yüzden sormadım.
Zaten polis, jandarma, herkes sizi arıyor. Bahaneyle saklanıyorsunuz işte.
Ölü müyüz, diri miyiz kimse bilmeyecek.
Aynen öyle. Efsane olacaksınız. Yıllarca sizin adınıza haber yapılacak.
Ben anlamadım.
Bizi öldürüp gömecekler. Cesetlerimiz bulunmadığı sürece de hapisten kaçan adamlar olarak kalacağız.
Gömmekle uğraşır mıyız bilmiyorum. Savaş Bey genelde yakmayı sever.
Asıl tehlike sen misin acaba? Ben artık senin bu hallerinden çok sıkıldım. Belirsizlikler, her şey beni artık çok yoruyor.
Yapma Maraşlı. Biz bu yola bunun için çıkmadık. Bu kadar basit değil.
Maalesef aşk karmaşık bir duygu Hilal Hanım. Ben bunu daha önce de söylemiştim. Yalnız zamanımız oldukça daraldı. Mahur'la vedalaşma vakti geldi de çattı.
Ben artık kime, neye, nasıl güveneceğimi gerçekten bilmiyorum. Zaman bize iyi davranmıyor, görmüyor musun? Gün geçtikçe sevdiklerime birer birer bir şey oluyor. Bitmiyor. Aylardır bitmiyor, bitmeyecek de. En çok korktuğum ne biliyor musun? Hani sen bana hep böyle bir şey diyecek gibi bakıyorsun ya. Ben diyeceklerinden çok neden bunları diyemediğini duymaktan korkuyorum.
Bana güven. Zamanı geldiğinde sana hepsini anlatacağım. Söz. Gerçekten gitmemi istiyor musun?
Ben sadece aramızda sırlardan duvar ören bu adamı artık görmek istemiyorum. O yüzden evet. Git.
Sen öyle istiyorsan. Olur.